Tr724 YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Erhan Başyurt'un kaleme aldığı "Bu iktidar şehitler tepesini boş bırakmaz" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye tarihinin en büyük dış politika fiyaskosu iktidarın Suriye politikasıdır. İktidar, neo-Osmanlıcı ham hayaller peşinde, halifelik düşleri içinde ülkeyi bataklıktan bataklığa sürüklüyor. Suriye'de içine saplandığı çıkmaz ve hatada ısrar her gün yeni acı haberlerin, şehit haberlerinin gelmesine neden oluyor. Şimdi Suriye'ye Libya'da bataklığa atlayan iktidarın sebep olduğu yeni şehitler ekleniyor. İktidar adeta güç sarhoşluğu içinde hatadan mutlu, şen şakrak. Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak İzmir'de konuşurken bakın Libya'da verilen şehitleri halka nasıl anlatıyor. Lejyoner Hafter'e karşı yönetici kahraman askerlerimiz ve Suriye Milli Ordusu'ndan ekiplerimizle beraber oradayız. Mücadeleyi orada sürdürüyorlar. Tabii birkaç tane şehidimiz var. Birkaç tane şehidimizin karşılığında 100'e yakın orada lejyonerlerden etkisiz hale getirdik. Şehitler Tepesi hiçbir zaman boş kalmayacak. Türkiye'nin Suriye ve Libya politikaları ne bir maceradır ne de keyfe kederdir. Bunun için ülke ve millet olarak yeni bir istiklal, bağımsızlık mücadelesi verdiğimizi söylüyoruz. Erdoğan bu sözleri söylediğinde dinleyenler alkışlıyor. Akıl tutulması bu olsa gerek. Ne demek şehitler tepesi boş kalmayacak? Apaçık sürekli şehitler vermeye devam edeceğiz diyor. Vatan evlatlarını Suriye'de, Libya'da yok yere boş amaçlarla feda edeceğiz diyor. Askerin canını birkaç tane diyerek hiçe saydığını ortaya koyuyor ama millet yine de alkışlıyor. Allah aşkına neyi alkışladığınızın farkında mısınız? Utanmasalar onlar da helmin mezit, yani daha fazlası yok mu diyecekler. Gladyatörlerin birbirlerini öldürmesini arenalarda öldür öldür sloganlarıyla seyredip teşvik eden ve bundan zevk alan Roma halkı gibi. Yazıklar olsun. Biz bu hale nasıl geldik? Ne zamandan bu yana vatan evlatlarının canı rakamlarla ölçülüyor? Bir şehide karşı 10 can alınınca acılı aileler teselli bulmuş, halk da onurunu mu kurtarmış oluyor? Kan davası mı bu? Her askere karşılık 1000 kişi öldürseniz ne olur? Mesele insan hayatını kurtarmak mı, daha fazla insan hayatını yok etmek mi? Ne işiniz var Suriye'de, ne işiniz var Libya'da? Ne macera, ne keyfe keder diyorsunuz. İstiklal harbi veriyoruz diyorsunuz. Vatan toprağında değil, başka ülkelerin toprağında neyin bağımsızlık harbi bu?
Libya'yı kimin yönettiği neden Türkiye için bağımsızlık, kurtuluş savaşı olsun? Nedir derdiniz? Kime bu öfke? Vatan evlatlarının hayatını bu kadar değersiz kılan nedir sizin için? Bir dokun, bin ah işit derler. Erdoğan'ın o talihsiz konuşması tam da böyle. Diyor ki, Suriye Milli Ordusu'ndan ekiplerimizle Libya'dayız. Türkiye, Suriye, İdlib'de Rusya destekli Esed'in saldırılarıyla son bir ayda 16 şehit verdi. Rusya hava sahasını Türkiye'ye kapattığı için İdlib'de binlerce askerimiz açık hedef konumundalar. Türkiye'nin 13 askeri gözlem noktasındaki askerlerimiz Esed'in son dönem aldığı bölgede, yani kuşatılmış olarak kalıyor. Suriye'de askerlerimiz şehit düşüyor. Suriye Milli Ordusu da kendi topraklarını korumak yerine Türkiye için Libya'da mı savaşıyor? Biz sizin için Suriye'de, siz de bizim için Libya'da şehit olun anlaşması mı imzalandı? Bu nasıl rezalet? İşin aslı şu. Suriye Milli Ordusu diye bir ordu yok. Suriye'de Esed'e karşı çatışan yerli ve yabancı milisler var. Bir kısmını Türkiye eğitti, özellikle Sadat. Bir kısmını IŞİD ve El-Kaide ile bağlantılı. Türkiye bu milisleri İdlib'de bir araya getirip, eğitip, donatıp kendince Esed'e karşı vekalet savaşı veriyordu. Türkiye bu milis gruplardan 1000 kadar savaşçıyı vatandaşlık vaadi ve maaş bağlayarak Libya'ya götürdü. Bu kez Libya'da Türkiye adına vekalet savaşı yürütsünler diye. Lejyoner Hafter'e karşı diyor Erdoğan konuşmasında. Türkiye'de işte Libya'da kendi lejyonerlerini, yani paralı askerlerini kullanıyor. Sonuç, Suriye'de de Libya'da da bataklık, fiyasko. Libya'da şehit düşen birkaç tane askerimizin kimler olduğu, sayısının kaç olduğu, ne zaman ve nerede şehit düştükleri halen meçhul. İktidar açıklama gereği duymuyor. Onun sorumluluk alanı şehitler tepesini boş bırakmamak. Kamuoyuna Libya'da şehit düşen bir yarbay ve bir binbaşının ismi düştü. Erdoğan'ın konuşmasından 4 gün önce gizlice şehit töreni bile yapılmadan defnedilmişler. Şehit yarbay 15 Temmuz'da ihraç edilmiş, sonrasında ihtiyaç var denilerek geri çağrılmış. Sonra da Libya'ya gönderilmiş. Vatan için canını feda etmesine karşın kendisinden şehitlik töreni bile esirgenmiş. Peki başka kimler var? Kaç şehit bilgisi daha gizlendi halktan? Birkaç tane kaç ediyor iktidar için? Kamuoyunda yeni bir darbe olabilir iddiası nedeniyle çok tartışılan RAND Corporation raporunda 3 önemli tespit vardı. TSK'nın savaş kabiliyeti büyük çaplı tasfiyelerle zaafa uğratıldı. İktidar, Suriye, Libya, Katar, Sudan gibi girişimlerle askeri dışarısıyla meşgul ediyor. Türkiye ile Rusya'nın farklı güvenlik çıkarları nedeniyle çatışmaları kaçınılmaz.
Rapor, Suriye başta üst düzey komutanların siyasi davranmalarının orta kademe subaylarda rahatsızlığa neden olduğunu ileri sürüyordu. Şimdi emekli askerler ard arda açıklama yapıyorlar. Suriye'de hava desteği olmadan askeri oraya göndermek cinayettir. Bu askeri değil, siyasi bir karar diye. Askerin siyasi kararlara uyması ana unsurdur. Ancak siyasi karar askeri gerekleri taşımıyorsa bir komutanın askerini ölüme sürüklemesi kabul edilebilir mi? Madem askeri ateşe atıyor bu kararlar, o komutanların en azından istifa etmesi beklenmez mi? Askerini bile bile ölüme gönderen komutanla hatalı siyasi karar veren iktidarın sorumluluk farkı olduğunu düşünmüyorum. İktidarın dış politikası rüzgar gülü gibi yön değiştirirken güvenlik stratejileri de belirsizlik sarmalında dönüp duruyor. ABD, AB ve NATO ile yakın zamana kadar restleşen, 1,5 milyar dolar ödediği halde F-35 son nesil savaş uçaklarını teslim alamayan, yerine Rusya'nın Su-35'ini alırız diye efelenen tüm tepki ve uyarılara rağmen 2,5 milyar dolar Rusya'ya verip S-400 füze sistemi alan iktidar şimdi ne mi yapıyor? Rusya savaş uçaklarının İdlib'de Türk askerini bombalaması üzerine NATO'nun devreye girmesini, ABD'nin Patriot füzeleri yerleştirmesini istiyor. İktidarın gizli ortağı Perinçek, İran'da basın toplantısı düzenleyip 30 bin NATO'cu askeri tasfiye ettik diye zafer naraları atarken aklınız neredeydi? ABD'nin Suriye'nin kuzeyinden çekilmesini sağlayan ve buraları Rus destekli Esed'e teslim eden NATO hedeflerine saldıracağını ilan eden Türkiye sıkışınca bu kez kadim müttefiklerini hatırladı. Tüm bunlar 6 ay içinde yaşandı. Bir iktidar bu kadar tutarsız ve savrulgan nasıl olabilir? Bu şekilde rüzgara göre yön değiştirip duran bir iktidar, ülkesi ve bölgesi için güvenlik ve istikrar üretemez. Olsa olsa daha fazla kaos üretir. İktidar bu kafayla maalesef sözünün eri çıkıp olsa olsa şehitler tepesini boş bırakmaz. Halk anlamadan alkışlamaya devam ettiği mühletçe her gün yeni şehit haberleri almak ve ülkeyi daha fazla bataklığa saplamak dışında maalesef başka da bir şey beklemeyin bu iktidardan, diyor Erhan Başyurt TR724'deki köşesinde.